Herkese yeniden merhabalar. Yine inanılmaz lezzetli, kolay, pratik, hamur yoğurmadan, yufka açmadan, mutfağı kirletmeden güzel bir börek tarifi vereceğim size. Hemen yapımına geçiyoruz. Biz baş soğanı yağın içine attım. Üzerine iki diş sarımsağı da ezip ekliyorum. dört yemek kaşığı sıvı yağ ile birlikte kavuruyorum. Siz dilerseniz zeytinyağı veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Soğanı ve sarımsağı ekledikten sonra kavuruyorum. Soğanları rengi değişene kadar kavuruyoruz. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak, kaydederek de bana destek olabilirsiniz. Veya kanalımı da sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Soğanım iyice kavrulduktan sonra iki orta boy havucu rendeleyip ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar e, domates salçası ekledim. Pul biber ve kırmızı toz biber ekledim ve iyice eziyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar, yani bir iki dakika boyunca kavuruyorum. Ve altını kısıyorum. Burada haşlanmış tavuğumuz var. Tavuk göğsü, butu hiç fark etmez veya bütün tavuk olarak da kullanabilirsiniz. Tavuğu, haşlanmış tavuğumuzu didikliyoruz. iki yüz üç yüz gram kadar kullanabilirsiniz. Benimki de üç yüz gram tavuk haşladım. Tavuk göğsü ve butu karışık olarak kullandım. Siz dediğim gibi tamamen ya tavuk göğsü veya tavuğun butunu da kullanabilirsiniz. İyice didikledikten sonra hemen havuç ve soğanın üzerine ekliyorum. Bir otuz saniye kadar karıştırıyorum. Tuzunu ekliyorum. Kimyon ve karabiber ekliyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Mayonez ekledim ve hardal ekledikten sonra iyice tekrar karıştırıyorum. Yumurtasız mayonez kullandım. Ev yapımı, kendim yaptığım mayonezi kullandım. Siz hazır mayonez de kullanabilirsiniz. Bir dakika boyunca bu şekilde karıştırdıktan sonra üzerine bir adet e, biberi ekliyorum. Biberi de küp küp doğrayıp ekledim.
Tekrar biraz karıştırıyoruz. Bir dakika kavurduktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Başka kaba aktardım ve soğumaya bıraktım. Ee, soğuduktan sonra bir su bardağı kadar rendelenmiş kaşar ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum, kenara alıyorum. İnanılmaz kolay, hem çok kolay, hem çok pratik, hem çok lezzetli. İster ana yemek olarak kullanabilirsiniz, isterseniz dört çaylarınıza, isterseniz kahvaltıda bile çok güzel, çok lezzetli oluyor. Bunun harcını değiştirip kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Ama bu şekilde de yeniliyor, çok güzel oluyor. İç harcımı kenara aldım. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi tost ekmeği kullanıyorum. Bununla çok pratik oluyor ve çıtır çıtır oluyor. Hafif böyle merdane ile eziyorum. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Ne kadar incelirse o kadar güzel oluyor. İncelttikçe kenar kısımları bırakıyor. O kenar kısımlarını keseceğiz. Sert oluyor kenar kısımlarını, o yüzden kesiyoruz arkadaşlar. Birbirine yapışmadığı için kesiyoruz. Eğer yapışsaydı kesmezdik, onu da kullanırdık. Kenar kısımlarını da alıyorum. Daha sonra kurutup çorbalarda kullanıyorum. O da çok güzel oluyor. Veya galeta unu yapabilirsiniz. Şöyle iyice eziyorum ve bir yemek kaşığı dolusu harçtan koyuyorum. Yani alabildiği kadar koyabilirsiniz. Çok fazla böyle koyunca çatlamalar oluyor. Oraya dikkat edelim. Yanıma suyu aldım ve hafif hafif kenarlarını ıslatıyorum. İsterseniz fırçayla, isterseniz şöyle parmaklarınızla kenarlardan ıslatabilirsiniz. Yapışması için bunu yapıyoruz. Ve rulo şeklinde katlıyorum. İki ucunu birleştiriyorum. Bu kadar. Gördüğünüz gibi inanılmaz kolay ve inanılmaz pratik ve de çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Güzel olmasaydı kesinlikle sizinle paylaşmazdım. Çünkü her şey çok pahalı ve malzemelerinizin ziyan olmasını istemem. Hemen bir adet daha gösteriyorum. Merdane ile iyice eziyoruz. Kenar kısımlarını kesiyoruz. İyice inceltiyoruz. Dediğim gibi kenar kısımlarını isterseniz e, yumurtaya bulayıp kızartabilirsiniz. İsterseniz kurutup çorbayla yiyebilirsiniz veya galeta unu yapabilirsiniz. İçine bir yemek kaşığı harçtan koyduktan sonra fırça yardımıyla kenarlarını ıslatıyorum.
Ve rulo şeklinde böyle katlıyorum. Uç kısımlarını da birleştiriyorum. Bütün ekmeklerimi, böreklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık oluyor. Çok lezzetli oluyor. Hemen bir adet daha gösterip ve diğer işlemleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay oldu. Hamur yoğurmadan, zahmetsizce ve etraf kirlenmeden tertemiz börek yapıyoruz. Bunu isterseniz fırına da atabilirsiniz, isterseniz yağda kızartabilirsiniz. Bütün böreklerimi hazırladıktan sonra üç adet yumurtayı kırdım. Üzerine bir fincan süt ekledim. Süt miktarını çoğaltabilirsiniz. Ve iyice çırpıyorum. Çırptıktan sonra onu da kenara aldım ve ekmek kırıntısını da yanıma aldım. Ekmek kırıntısı da kendim yaptım. İsterseniz hazır alabilirsiniz. Galeta unu da kullanabilirsiniz. İçine biraz zerdeçal koydum. Bunun sebebi renginin, böreklerimizin renginin daha böyle altın sarısı olması için. Hem de sağlıklı, zararı da yok. Böreğimi öncelikle yumurtalı karışıma bulayıp daha sonra ekmek kırıntısına buluyorum. Daha sonra yağda kızartıyorum. Şu anda yağımı ocağa koydum. Altını kıstım ve kısık ateşte yavaş yavaş ısınmasını istiyorum. Isındıktan sonra altını açıyorum. Orta harlı ateşe alıyorum. Börekler kızarın, börekleri atınca orta harlı ateşe alıyorum. Bu şekilde yağımız hem yanmıyor hem de çok fazla kanserojen olmuyor. Bütün böreklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Yağım iyice ısındı. Orta harlı ateşe aldım. Bu şekilde yağ kokmuyor da arkadaşlar. Yanmadığı için koku da oluşmuyor. Ve böreklerimi içine aktardım. Pişen taraflarını da çeviriyorum. Yapımı bu kadar. Hem çok kolay hem çok pratik hem de çok lezzetli. İsterseniz fırına atın. Fırında da pişirebilirsiniz. Hemen pişenleri de çıkarıyorum. Ve pişmeyenleri alt üst ediyorum. Her tarafı eşit bir şekilde ve çıtır çıtır olması için. Kesinlikle altını kısmayın. Altını kısarsanız çok fazla yağ çekecek. Böyle hamur hamur olur. Hiç lezzetli olmaz. Çıtır çıtır olmasını istiyorsanız orta harlı ate- ateşte pişirin. Çok yüksek ateşte de kesinlikle pişirmeyin. Çok fazla ateşte, kızgın ateşte de hemen yanıyor. Pişenleri hepsini çıkarıyorum ve kalanları da ekliyorum.
Toplamda bu şekilde üç tava oldu. üç tava pişirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu. Dışı gerçekten çok lezzetli oldu. İçi çok lezzetli oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, güzel bir börek oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle kıvamını da içini de size göstermek istiyorum. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.